Herkese merhaba. Bugün Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Toplamda beş tane kitap okudum. Okuduğum ilk kitap Tolstoy'dan İvan İlyiç'in Ölümü. Bu şekilde. Yazarı ben zaten genel olarak çok seviyorum ve ne yazsa okurum dediğim nadir yazarlardan birisi kendisi. Hatta İnsan Neyle Yaşar kitabını okuyup çok çok beğenmiştim. Eğer yazara şans vermek isterseniz o kitabıyla başlayabilirsiniz bence. Yani seveceğinizi düşünüyorum. İvan İlyiç'in Ölümü kitabının konusuna gelecek olursak, İvan İlyiç hukuk öğrenimi görmüş ve belirli bir mevki sahibi birisi, saygın da birisi. Hani herkes ona saygı sevgi duyuyor. Bayağı ünlü, ün kazanmış birisi ve kendi çevresinden kendine uygun bir kadınla evleniyor. Ama evliliği böyle çok iyi olmuyor aslında. İstediği gibi ilerlemiyor. Sürekli sıkıntılar, sorunlar yaşıyor falan derken e, gerçekten bayağı iş konusunda yükseliyor, düşüyor, tekrar yükseliyor falan, bunları okuyoruz. İş hayatını okuyoruz. Ondan sonra İvan İlyiç bir gün hastalanıyor ve yataklara düşüyor. O dakikadan sonra yaşamla ölüm arasındaki o ayrımı okuyoruz. Gerçekten çok etkilemişti beni. Hani bir insanın ağzından okumak, ölecek olan bir insanın, hastayken sürekli ölümü düşünen bir insanın yapabileceklerini, pişmanlıklarını, aslında yapmak istediklerini okuyoruz. Gerçekten beni çok etkilemişti. Ve sonuna doğru da gerçekten çok üzülmüştüm. Hani onun çevresindeki insanların ona davranışlarını falan da okuyoruz. Ailesinin ona davranışlarını. Kendini o kadar yalnız, o kadar çaresiz hissediyor ki bunu o kadar iyi bir dille anlatmış ki Tolstoy. Gerçekten hayran kalmak elde değil. Okurken, pişmanlıklarını okurken hani bir yandan da kendinize soruyorsunuz. Yaşıyoruz ama hani neleri yapabiliriz, neleri yapamayız, pişman olur muyuz, olmaz mıyız? Bunları kendimize soruyoruz okurken. Gerçekten beni çok etkilemişti. Çok beğendiğim bir kitaptı. Bence kesinlikle okumalısınız, tavsiye ederim. Bir diğer kitabım Türk Edebiyatı klasiklerinden Namık Kemal'in İntibah kitabı. E, bu kitap aslında çok garipti bence. Yani bilmiyorum, o dönemi anlatıyor aslında gerçekten ve e, Mürebbiye kitabına da birazcık benzettim. Sanırım o dönemle alakalı bu konular işleniyor diye düşünüyorum. E, kısaca konusundan bahsedeyim. Bir tane Ali Bey'imiz var ve bir gün bir davette Mah, Mahpeyker'le tanışıyor. Mehpeyker de olabilir. Her neyse, bir kadınla tanışıyor ve o dakikadan sonra hayatı tamamen değişiyor diyebiliriz. Ve Ali Bey'in annesi o kadının peşinden gitmesin diye ayrıca bir farklı bir kadın getiriyor onunla evlenmesi için. Onun adı Dilaşup'tu galiba. E, Dilaşup da olabilir. İsim konusunda kusura bakmayın, karıştırıyor olabilirim. E, o kadını getiriyor ve onunla evlenmesini istiyor ama bu dakikadan sonra Mahpeyker'in yaptıklarını okuyoruz. Gerçekten kitap çok farklıydı. Yani başlarda böyle çok durgun gidiyordu. Hatta dedim ki hiçbir olay bir şey olmayacak galiba. Ama böyle sonlara doğru Mahpeyker'in yaptıklarını gördükçe ki bu, bu kapak tasarımını ben normalde hiç beğenmemiştim. Ama gerçekten bu Mahpeyker bu kadınla birebir aynı kötülükte bir insan. Ve bu kitabı okurken o kadına, yani herkes nefret eder bence o kadından. Gerçekten bu kadar kötü bir kadın olamaz. Yani ve sonuna gerçekten çok üzüldüm. Dilaşub'a çok üzüldüm. Yani en masum insan oydu bence kitabın içinde.
Ali Bey'in annesine üzüldüm. Yani bir adamın pişmanlıklarını da okuyoruz aslında sonlara doğru. Yani bir kadın bir adamın hayatını nasıl etkiledi bunu okuyoruz. Gerçekten çok farklı bir kitaptı ve beğendim yani, kötü bir kitap değildi. Ve birçok anlam çıkarabileceğinizi düşünüyorum bu kitabı okuduktan sonra. Bu kitabın da bu şekilde. Zaten kısa bir klasik. Hemen böyle bir çırpıda okuyabilirsiniz ve ben Namık Kemal'in dilini böyle ağır zannediyordum ama ağır değil, gayet akıcı, kolay okuyup, okuyabildim. O yüzden mutluyum. <laughs> Hiç beni yormadı. Bir diğer kitabım Dostoyevski'den Beyaz Geceler kitabı. Yine bu kitap da beğendiğim kitaplar arasında ve bu kitabın içinde bakayım beş tane öykü ya da hikaye var. Beyaz Geceleri ben genel olarak çok sevdim ve bir de Başkasının Karısıyla Yufka Yürekli hikayelerini gerçekten çok sevdim. Diğerlerini fazla bilmiyorum, çok fazla şey yapamadım ama bu dediklerim genel olarak çok sevdim.
Beyaz Geceler.
Öyküsünde aslında aşk üçgenini okuyoruz ve genel olarak sonuna çok şaşırdığım bir hikayeydi gerçekten. Ve iki karakterin aslında ağzından hayat hikayelerini okuyoruz. E, karakterlerin isimlerini unuttum, kusura bakmayın, kadın ve erkek olarak söyleyeceğim. Kadın ve erkeğin kendi, kendi ağzından hayat hikayelerini okuyoruz ve e, sonunu gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi aşk üçgenini okuduğumuz için hiç tahmin etmiyordum kadının böyle bir şey yapacağını. Zaten okuyanlar beni anladı. Çok fazla ayrıntılı anlatmak istemiyorum. Zaten öyküler genel olarak çok kısa. Neler hissettiğimden bahsetmek istiyorum. Bir de başkasının karısı öyküsü çok değişikti. Bir adamın karısından şüphelenmesi üzerine başlıyor hikaye ve takip ediyor. İşte sürekli birilerine sorular soruyor. İşte kendi karısıyla alakalı ama başkasıymış gibi soruyor. O da çok değişikti. Sürekli kadından şüphelenip duruyordu. Enteresandı ama çok fazla uzatılmış bence o hikaye. Ama vermek istediğim mesajı az çok <laughs> anlayabildiğimi düşünüyorum. Yine Yufka Yürekli hikayesini de genel olarak çok beğendim. Bu şekildeydi. Hepsini tek tek anlatmak istemiyorum. Zaten kısa kısa öykülerden oluştuğu için yazara Beyaz Gecelerle başlayabilirsiniz. Bence gayet akıcı, gayet sürükleyici hikayelerden oluşuyordu. Bir diğeri Gülseren Budayıcıoğlu'nun Günahın Üç Rengi kitabı. Ben Camdaki Kız kitabını okuyup beğenmiştim ama hani normal bir şekilde beğenmiştim diyeyim. Hani çok fazla aa falan olmadım, çok fazla şaşırmadım ama bu kitabı okuduktan sonra ne, nasıl ya dedim. Böyle insanlar gerçekten yaşıyor mu ya da böyle insanlar var mı? Böyle hikayeler gerçekten var mı diye gerçekten çok çok şaşırdım. Aslında yaşadığımız yerde çok çeşitli insanlar var. Gerçekten yaşadıklarını okurken hayret ettim. Yani bu kitabı ben çok zor okudum ve konusundan nasıl bahsetmem gerektiğini de çok fazla bilmiyorum. Birkaç tane karakter var ama bu kitapta şöyle bir olay var. Bu karakterlerin hepsi e, hikayenin sonunda birbirlerine bağlantılı bir şekilde bitiyor kitap. O yönden hoşuma gitti, farklı geldi. Yani aslında psikoloğa giden insanlar birbirlerini tanıyor ve sonunda hayat hikayeleri birbirlerine bağlanıyor. O yönden değişik bir kitaptı ve bir sürü karakter ve cinsel tercihlerinden bahsediyor aslında. Bir de biliyorsunuzdur Meliha'nın kızı vardı. O kızı da bu kitapta okuyoruz.
Ve çok şaşırdım o kızın yaptıklarına. Çünkü e, televizyonda böyle bitti bir anda. O kızı bir daha göremedik. Melek'ti galiba adı, aynen. Ama burada e, onun yaptıklarını okurken şok oldum ya. Dedim nasıl yani filan. Gerçekten çok etkilendim. Ve okurken çok zorlandığım bir kitap oldu. Hatta mazoşizm falan var kitapta. Ben hiç böyle şeyler bilmiyordum. Okurken gerçekten nasıl ya dedim. Yani anlatamayacağım. Okumanız lazım. Beni en etkileyen kitaplar arasındaydı ve herkese tavsiye etmiyorum aslında. Yani biraz yaşınız büyük olsun, artı on sekiz falan olsun. Çünkü gerçek yaşanmış bir hikaye okurken insan gerçekten çok etkileniyor. Bazen okuduğum yerde böyle kitabı bıraktım, düşündüm. Dedim ki ben bu kitaba devam etmesem mi? Çok etkileyecek beni. Gerçekten çok etkiledi. Yani bu insanların yaşadıkları nasıl gerçek olabilir diyorsunuz. Ve her bütün hikaye aslında bu insanların hayat hikayeleri. Yani Gülseren Budayıcıoğlu'nun e, bu Gülseren Budayıcıoğlu'na giden insanlar aslında genel olarak çocukluğundan kalma şeyleri yaşıyor. Yani her şey aslında doğduğumuz evde başlıyor diyor. Bütün hikaye aslında buna dayanıyor diyebilirim. Bilmiyorum. E, bu kitabı Camdaki Kız kadar herkese öneremeyeceğim galiba. Çünkü çok etkileyiciydi bence. Ve herkesin okuyup da böyle, yani bilmiyorum, değişik duygular hissedersiniz. O yüzden bu kitabım da böyleydi diyebilirim. Ben tabii ki de kitabı beğendim. Gerçek hayat hikayeleri okumak benim çok hoşuma gidiyor. Hani böyle normal psikolojik kitaplar okumaktansa gerçek yaşanmış, yani kişisel gelişim kitapları okumaktansa bu, bu tarz kitapları okumayı her zaman tercih ediyorum. O yüzden bence Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından herhangi birinin, yani herhangi birine şans verebilirsiniz bence. Seveceğinizi düşünüyorum. Bir diğer ve son kitabım ve çok enteresan bulduğum bir kitap Anna Kavan'ın Buz kitabı. Şöyle yakından göstereyim. E, bu kitap hakkında nasıl burada yorum yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Çok enteresan bir kitaptı. Öncelikle bunu söyleyeyim. Distopya bir kitap ve karakterlerin isimleri yok. İşte baş kahraman, muhafız, e, mavi saçlı kız mıydı? Gri de olabilir. E, bir kız var, bir muhafız var, bir de anlatıcımız var. E, kitabın baş karakterleri. Başlarda böyle normal başlıyor gibi geliyor anlatıcı ama sanki anlatıcı mı bize anlatıyor kitabı, farklı bir insana mı geçiyor, onu çok fazla biliyor, bilemiyorsunuz. Bir de okurken yaşananlar gerçek mi, hayal mi, böyle onu da anlayamıyorsunuz. Aslında yazar böyle bayağı kafa karıştırmış ve sakin bir zamanda okumanız gereken bir kitap bence. Çok garip duygular hissettim. Yani hem anlamadım, hem merakla okudum, hem çok karamsar bir kitap, hem de böyle akıcı bir kitap. Neler olabileceğini tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Başlarda böyle bir anlatıcımız var. Bir kızın peşinden gidiyor. Yani kızı aramaya çalışıyor. Kız kayboluyor. Onu aramaya çalışırken farklı farklı olaylar oluyor. Bir de bir dünya var ve dünyanın mevsimleri yok. Sanırım öyleydi. Mevsimleri yok ya da mevsimler yok. Bilmiyorum işte öyle. Ee, ve Doğal kaynaklar tükenmek üzere bir buzul çağı geldi, geleceği düşünülüyor. Yani dünyanın sonu geleceği düşünülüyor. E, bu tarzda bir şey okuyorsunuz ve sonunda bir tane tepede bir ev var mesela. O eve anlatıcımız gidiyor, orada muhafız yaşıyor. Biraz da George Orwell, George Orwell kitaplarına benziyor galiba. Çünkü bin dokuz yüz seksen dört kitabındaki birader gibiydi o muhafız galiba. Birazcık öyle andırdı sanki bana, öyle hissettim. Bir de yazar gerçekten çok karamsar. Yani umarım kafanız karışmamıştır bunu anlatırken, çünkü gerçekten kitabın belirli bir konusu olmadığını düşünüyorum. Böyle parça parçaydı. Yani siz tamamlamak zorunda kalıyorsunuz. Ve bazı yerlerde böyle olay bitiyor, başka olaya bir anda atlayınca acaba bu düş müydü, gerçek miydi, böyle arada kalıyorsunuz. Bilmiyorum, çok beğendim mi beğenmedim mi, böyle arada kaldığım bir kitaptı ve ben zaten distopya okumayı çok fazla sevmiyorum. Bilim kurgu okumayı da çok fazla sevmiyorum. Zaten burada beni takip edenler az çok biliyordur neler okuduğumu. O yüzden bana değişik bir kitap geldi ama siz distopya çok seviyorsanız bence anlayabileceğiniz ve yazarla tanışabileceğiniz bir kitap. Zaten yazara Kafka'nın kız kardeşi diyorlar. <laughs> Ben o yüzden almıştım. Ben Kafka'nın bazı yazılarını okudum ve beğenmiştim genel olarak. E, bu da öyle zannetmiştim ama bu gerçekten çok karamsar bir kitaptı bence. Böyle çok fazla da uzatmayayım çünkü konusunu dediğim gibi bu şekilde anlatabilirim. Anladığım kadarıyla. Umarım anlatabilmişimdir. Ve benim okuduğum kitaplar bu kadardı. Toplamda beş tane kitap okudum. Genel olarak verimli bir aydı. Genel olarak ben hepsini sevdim. Beğendiğim kitaplar okumuş oldum. Verimli bir ay olmuş oldu. Bakalım Şubat ayı da verimli geçecek mi? Şu anda hatta söyleyeyim. Gazap Üzümlerini okuyorum. Gerçekten yarıladım. Çok akıcıymış. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Onun da yorumunu zaten Şubat ayında okuduğum kitaplar videosunda paylaşırım. Benim okuduğum kitaplar bu kadardı. Aralarında okuduklarınız, merak ettikleriniz varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.